Arkadaşlar adam hile geldi.
Yunus kan kılıcı sende mi?
Yunus Ender Pearl at.
Kanka değil değil, hiçbir şey yok elinde.
Yunus Ender Pearl at.
Adam hile arkadaşlar, görüyorsunuz. Bast hit. Tam geldiler. Direkt şey açtım zaten. Kanka Ender Pearl at, kaçın direkt, siz kaçın.
Ben chest'imi atıyorum.
Ben zaten ekran açtım da kanka bu ne?
Ben bir tane boş chest'e koyuyorum.
Tamam, önemli olan şeyleri ben tamam, sıkıntı yok.
Oğlum ölmüyor la bu. Ya Allah'tan gökyüzünü bıraktım.
Sen öldün mü?
Ölmedim de öleceğim. Kanka adam rich her şeyden vuruyor.
Şimdi
Sen full kit setsin değil mi ya?
Aynen. Ya kanka bu ne ya?
Oğlum base'e kaçabileceğim mi?
Yunus kılıcına bak da R dört falan değilsin diye.
Kanka öldüm.
Ya kanka.
Allah'ım arkadaşlar sabahtan beri bak sabahtan beri adam arıyoruz.
Ya.
Çektiğimiz adam hile geldi lan. Kanka lobi atın, lobi atın. Cennet içine girer ha. Sabahtan beri arkadaşlar şu gökle nerede? Ha, şu gökle vs atacaktık. Sabahtan beri bu arada kanka kılıcı aldım, hayırlı olsunlar alırım. <laughs> Sabahtan beri gökle vs atmak için e, adam arıyordum ve e, gökü hemen elime almıyordum böyle şerefsiz yıkık hileler yüzünden. Maalesef yani hile geldi ve gökümüzü de kurtardık da işte kaçış yok.
Bacısını hiçbir şey.
Bir arındırma iki gitti. Yani arındırma sekiz, hani arındırma sekiz vardı.
Öldünüz mü la? Yok.
Öldünüz mü la diyor. Yunus baba kanka hile geldi.
Hadi Fortnite geçelim ya. Son oyuncu bozmuş.
Sana önce bozmadı kanka bak adamların şeyini atacağım da e, sen söyle. Desteği atacağım da ben bu videoyu zaten arkadaşlar full işte gitti bir
Yok son oyuncunun bozduğu yok. Hileciler bozmuş. Hepsinin amına.
Random atıyor ya.
set. Kılıç yay da gitti.
Ya, o hilecileri alacağım böyle böyle, böyle ters yatıracaksın böyle. Böyle.
Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım.
Anasını bacısını.
Ulan iki enç gitti ya. iki enç altı ender pearl. Ama bak şerefsiz hala orada. Fatih bak şurada kanka. Bask hit. Zaten videoda adı görüldü de.
Tamam ben seninle oynayacağım şimdi. Kanka ben yeni kendime bak oyuncak buldum.
Neyse arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Bu videodan bu kadar.
Of of.
Hile geldi. Lar sıfır sıfır bir neyse ignore. Bu arada bu da şey hilenin ana hesabı. Öyle diyeyim. Zaten küfür etmesinden anlıyorsunuzdur. Hile çekiyor. Anca hileyle zaten böyle boş küfürler edebilirler. Normal hitine yani dokunamadıkları için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle hileciler yüzünden bazen video çeker.
Hile kullananların hepsi FETÖ'cüdür. Hadi bakayım.
Ya yıkıklar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen e, böyle hileler gelebiliyor ama ben günlük videolarımı asla salmayacağım. Yani yarın da video gelecek. Yarından sonraki günde, yarından sonraki günde. Yani her gün video gelmeye devam edecek. Siz kanala abone olun, video like atın yeter.
Tabii.
yirmi beş
Ee,
Arkadaşlar.
like'da yeni videolar devam.
Neyse.
Yağız ne diyecektin?
Hadi geçelim ya.
Söyle hadi. Arki işler dedin. Hadi videoyu kapatmadım. Söyle.
Ben gidiyorum pazar günü.
Aga be.
Hakikaten.
Bu arada okullar açılıyor. Mutsuz muyuz? Mutlu muyuz? Bilmiyoruz. Fatih bu arada
Okullarına.
Ya kız yok kız kız. <chuckles>
Fatih bu arada S. Bay bay.